Güzel düşünce doğru hayal titreşimlerini beraberinde getirir. Yapman gereken değişimi istemek ve duygularını kontrol edebilmektir. Her şey ilk adımı atmakla başlar. Hayatını şifalandırabilirsin. Düşüncelerin doğası gereği titreşimler yayar ve doğal olarak çekim gücü vardır. Ne düşünürsen, hayatın ve düşüncelerin işleyişini daha fazla anladıkça hayatın daha iyi olacak. İlk önce yapman gereken iki şey var. Enerjini doğru kullan ve düşünce biçimini değiştir. Düşüncelerini onayladıkça değişimi fark edeceksin. Bugün kendin için bir iyilik yap ve sesimi takip et. Önce rahatla. Gözlerini kapat ve sadece dinle. Sesimi takip et. Evren tüm ihtiyaçlarımın tükenmez ve sınırsız kaynağıdır. Mutluyum ve derin bir nefes alıyorum. Evren bütünüyle bolluktur. Yaşamın bana sunabileceği tüm refah ve mutluluğu kabul etmeye artık hazırım. Sonsuz zenginlikler şimdi hayatıma özgürce akıyor. İsteklerimi gerçekleştirme gücüne sahibim. Sonsuz şimdi anın içinde sağlığımı, para isteklerimi, mutluluğumu, zenginliğimi, başarımı yaşamımda görmek için kendime izin veriyorum. Kendime izin veriyorum. Hayatı bütünüyle içime çekiyorum. Gevşiyorum ve hayatın akışına güveniyorum. Ödüllerle dolu bir hayat yaratıyorum. Başarılarla. Gücümü akıllıca kullanıyorum. Güçlüyüm. Emin ellerdeyim. Kendimi seviyorum. Yaşam sürecime güveniyorum. Ben daima doğru yerde, doğru zamanda, doğru şeyleri yapıyorum. Kendimi seviyor ve onaylıyorum. Hayat beni seviyor. Ben hayatı seviyorum. Şimdi hayatı bütünüyle ve rahatça içime almayı seçiyorum. Şimdi ve şu anda. Yüksek benliğime güveniyorum. İç sesimi sevgiyle dinliyorum. Sevgi eylemine benzemeyen her şeyi bırakıyorum.
Hayatımın her köşesine barışı ve huzuru işliyorum. Öfke ve kızgınlıklarımı salıyorum. Hayatım güven içinde. Sevgi ve neşeyle yaşıyorum. Bana yalnızca hayırlı şeyler geliyor, ben de yalnızca hayırlı şeyler yapıyorum. Arzu ettiğim şeyi istemekte özgürüm. Evren tüm isteklerimde bana sonsuz cömertliğini gösteriyor. Şimdi yaşama sevgisi ve sevincine tamamen odaklanmış haldeyim. Hayatla birlikte akıyorum. İç huzuruna sahibim. Bugün kendimi bütünüyle, olduğum gibi seviyor ve takdir ediyorum. Bugün kimseyi memnun etmeye çalışmak zorunda değilim. Kendimden hoşnutum ve önemli olan kendimi sevmem. Kendimi özgürce, tam anlamıyla ve kolayca ifade edebiliyorum. Ben güçlü, ben sevgi dolu ve ben yaratıcı bir varlığım. Kendimi seviyorum. Artık özgür ve sağlıklıyım. Artık ışık saçan bir sağlık ve enerjiyle doluyum. Bedenimi bütünüyle seviyor ve kabulleniyorum. Ben bedenime iyi davranıyorum, o da bana iyi davranıyor. Enerji ve canlılık doluyum. Güven içindeyim. Tüm baskı ortadan kalkıyor. Sevinç doluyum. Kalbimin her vuruşuyla içimden sevinç akıyor. Kendimi seviyorum. Kendimi çok seviyorum. Ben mutlu bir insanım.